Devletin her işini tek başına kendisi yapamadığından her dairenin başına vekiller tayin etmiş. Onun için eskiden vekil derlerdi bakanlara. İşte maliye vekili derlerdi. Şimdi maliye bakanı diyor. Bakmaktan ibaret mi yani işi? Efendim. Vekil de kendisi bütün işleri yapamadığından her şehre birer müdür tayin eder. O da onun vekili olmuş olur. Memurlar da müdüre Allah'a itaatinin bir gereği olarak itaat eder. Çünkü silsile-i meratiple Allah'a itaat etmesi gerekiyor bu şahıslara. Ama asıl itaat etmesi gereken Allah bir emir buyurduğu zaman hayye alel salah, namaza gel ey kulum, hayye alel felah, kurtuluşa gel ey kulum diye çağırıyor. Müezzine bağırttırıyor Allah, ey kullarım namaza gelin diyor. Şimdi asıl kulluk etmem gereken Rabbim bana doğrudan doğruya bir emir verince aradaki vekillerin hükmü kalmaz. Ben o zaman onları dinlemem. Benim vazife anlayışım budur müdür bey demiş. Eğer demiş bunu anlayamıyorsanız, kabul etmiyorsanız mühürü getireyim demiş. Buyurun demiş. İstifa ediyorum, ayrılıyorum filan. Çıkmış, kapıyı tak vurmuş, izin de istemeden çıkmış. Adam düşünmüş kalmış. Şimdiye kadar hiç memurluk, amirlik, müdürlük neden olur, niye itaat edilir? Hiç düşünmemiş adam. Yani bu şeyi. Zili çalmış. Ya demiş şu daireden bir iki adam çağırın bakalım bana. Çağırmışlar. Ya demiş bu bizim muavin nasıl bir adamdır? Ya acayip adam, müdürü dinlemiyor. Mesai saatinde camiye gidiyor. Nasıl bir adam bu? Efendim demişler, bu dairenin direğidir o. O gitti mi yıkılır. Öyle bilgilidir. Ve öyle çalışkandır. Sabah namazından sonra gelir efendim demişler. Ve masasındaki bütün evrakı temizlemeden masasından kalkmaz. 7 olur, 8 olur, 9 olur, 10 olur, 11 olur, gece yarısı olur. Yarına belki çıkarım,